Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bir video arkadaşlar, bu videoyu full dinleyin. Öneridir. Çetin Tatar'dan bir öneridir. Seyit Feyzi'nin yanındayız. Ben ona Feyzi abi diyorum. Ee, biz ben benim bazı meselelerim oldu. İşte ben de onu da anlatacağım bu videoda. Böyle bir söyleşi olacak. Geçmişe gideceğiz ama bazı olaylar var. Gizemli olaylar. Bugünün insanların anlayamayacağı, bazı insanların da anlayacağı olaylar. Allah nasıl da insanları koruyor, nasıl da belalardan kurtarıyor hikayesidir. Gerçek bir hikayedir ve şahitli bir hikayedir. Evet, öncelikle <clears throat> Feyzi abiye e, mikrofonu yaklaştırıyorum ve giriş yapıyoruz. E, Feyzi abi sen e, başlayabilirsin.
Selamun Aleyküm dünya bütün arkadaşları, bütün herkes dostlara, hepsine selamlar. Şimdi Çetin kardeş, başımızda böyle bir durum geçti. Bundan kaç yıl önce, çoktan oluyor tabii.
yirmi sene vardır.
Ee, sene bin dokuz yüz seksen dört seksen beş yıllarında filan.
O zaman o zaman bir kırk sene gidiyor.
Evet, aynen. Bir gün Ağrı'nın bir güne yolumuz düştü. Biz e, daha doğrusu biraz işimiz vardı. Bir iş için gittik. Tesadüf geç kaldık. Bir akşam üzeri baktık, e, gideceğimiz yere varamadık. O gece bir köyde misafir olmayı düşündük arkadaşımla. Yanımıza bir köy geldi. O köyde ortasında bir tane ev. Allah razı olsun, bir arkadaş havludaydı. Biz de akşam mağrip üzeridir. Selam verdik. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kardeş dedim, Tanrı misafiri kabul ediyor musunuz? Ya Allah razı olsun sizden, ondan da adam kırmadı. Başımla gözüm üstüne dedi. Buyurun. Adam buyur etti. Vallahi oturduk. Evi de binasını da yeni yapmış. Ee, dışarıdan çalışmış. Ondan sonra emekli olduktan sonra memlekete dönüş yapmış. Tabii bilmiyoruz bunu. Biz misafir olarak kaldık arkadaşla. Akşam cemaat falan, sohbet, muhabbet derken yatsı namazımızı da kıldıktan sonra cemaat dağıldı. Yatağımızı aynı odaya serdiler. Ben arkadaş tek odada kaldık, yattık. Neyse sabah bir uyandık. Hemen hemen sabaha karşı saat beş altı sıraları. Arkadaşla konuştum dedim. Kalk elimizi yüzümüzü yıkayalım dedim. Ayıptır şimdi adamlar da gelir.
Neyse bu esnada baktım kapıya, oda kapısı açıldı. Ev sahibi birden üstüme geldi. Allah Allah, ben hayret içinde ben de kalktım ayağı. Hayırdır kardeş, ne oldu? Ya baktım uzandı ellerimi tutmaya, ellerimi öpmeye falan. Tabii ben müsaade etmiyorum. Estağfurullah ya dedim kardeşim, hayırdır nedir? Ya abi beni affedin. Abi hakkınızı helal edin. Ya kardeş dedim. Bizi misafir eden sen. Ev sahipliği yapan sen. Allah razı olsun. Bizi yatırdın, bizi yedirdin. Bize ikramda bulundun. E bizim senden helallik istememiz gerekirken sen bizden helallik istiyorsun. Anlayamadım. Yani dedim biz hakkını helal et diyeceğimize siz bize diyorsunuz hakkınızı helal edin. Neyse. Tamam dedi. Baktım neyse gençlere seslendi. Çocuklarına dedi ele getirin dedi kahvaltımızı. Neyse oturtturdu bizi, oturun dedi. Oturduk. Kahvaltı üzerinde kardeş dedi kusura bakmayın dedi. Vallahi dedi hani birbirimizi tanımıyoruz, yabancısınız. Bir de dedi geçmişte dedi amcalarımız biraz olay molayları var dedi, düşman sahibiyiz. Ve dedi düşmanlarımızın da kim olduğunu da bilmiyoruz dedi. Öyle dışarıdan dedi karam olay molaylar oldu. Dedik sizden biraz çekindik. Daha doğrusu dedi sizden kuşku duymaya başladık. Dedi siz yattıktan sonra dedi dışarıdan dedi odanın kapısını üstünüze kilitledim. Ve dedi tabi evlerin yanında da eski binalarını kiler olarak kullanıyorlar. Topraklı evdir. Dedi ben kalktım oraya minderimi serdim, yastığımı koydum oraya. Bir yastığı dizimin üstüne koydum. Tetikteyim, düşünüyorum. Hakkınızda düşünüyorum. Acaba bunlar necidir, kimdir, e, ne için geldiler, niyetleri nedir? E, böyle düşünüyorum. Dedi karanlık, zifiri karanlık. E tabi dedi kiler hani dediğimiz eski yapı evi kiler olarak kullanıyorlar. Dedi arkada da sürme çekmişim. Kapıyı kapatmış. O dedi ben bu düşünceye dalmışken dedi alnımı da iki avucumun arasına koymuşum, düşünüyorum. Dedi birden baktım kapı çırır, tahta kapı açıldı.
Dedi ben ne göreyim? Bir baktım kapı, evet kapı ışık dedi. Bayağı aydınlık. Sadece bir kafa ve sadece bir yaka. Yakasını ve kafa düz görüyorum. Kara kaşlı, hafif sakallı. Bir tanesi baktım bana yaklaşmaya başladı. Sadece yüz simesini görüyorum, yüz simgesini görüyorum. Ve bana böyle keskin keskin baktı dedi, bak dedi. Bu senin hakkında düşündüğün benim nebimdir. Nebi yani torun demek. Benim çocuklarımdır. Sakın sakın dedi. Aklından geçenleri sil ve unut dedi. Çünkü onların hakkında yanlış bir şey yaparsan, düşünürsen her iki gözlerini çıkarım, ellerini bana uzattı, ben kendime geldim.
O kapıdaki nur görmeyi anlattın mı? Nur görünümü.
Tabi tabi nur, nur görünümlü dedim ya, sadece yüz simgesi görünüyor. Etrafı ışık, aydınlık, sadece yüz simgesini görüyorum o ışığın içinde. Tabi kendisine yaklaşıyor. Ve dedi parmaklarını bana uzatınca ben kendime geldim. Kendime kafamı kaldırdım. Tabi dedi ben uyanıkım yani, sadece alnımı iki avucumun arasına almış düşünüyorum. Dedi tabi kapı açılınca ben artık kendimdeyim yani, ona, ona bakıyorum. Dedi ellerini bana uzatınca ben bir irkildim, irkilmemle kendisi kayboldu. Kendisi kayboldu dedi o anda geldim, asma kilidi açtım, sizin kapınızı açtım ve sizin uyanmanızı bekledim. Bekledim ki ne zaman uyanasız sizden af ve özür dileyeyim. Baktım ki arkadaşınla biraz fısıldama sesiniz geldi. Hah dedim valla uyandılar. Dedi kapıyı açtım ve içeri daldım. Dedi Allah aşkına bana döndü. Dedi kimsin, necisin, kimlerdensin? Dedim kardeşim vallahi ben de senin gibi acizname bir kulum. Tamam mı? Ha, yolcuyduk. Geç kaldık, yolumuz düştü. Sana misafir kaldık. Yani dedim sadece filan köyden filan köyden Filan şeyh, filan şeyh, benim dedem amca çocuklarıydılar. Ha, benim dedemin de mekanı Kulp'la Muş arasında Kozme Tepesi var, Gire Kozme. Hala mekanı oradadır. Mekanı oradadır. Yani e, büyüklerimizin anlattığına göre, evet, büyüklerimizin anlattığına göre babam, rahmetli babam orada hastalanıyor.
Seyit bir aile.
Dedem iki rekat farz e, sünnetini kılıyor. Rabbinden dua ediyor. Diyor ya Rabbim diyor. Benim Hasan'ım bir yıl yeni damattır. Onun canı alacağına ben. Ve o bir saat içinde benim dedem orada rahmet ediyor. Ve büyüklerimiz şahittirler. Hatta Çetin Bey'in e, dedesi bile şahit. O bize anlattı. Kendisi de biliyor. Hepsi anlattıklarına göre dedemi de melekler yıkıyorlar ve melekler gömüyorlar. Ve onlar tepeyi açtıktan sonra millet arkasından koşuyor, kimseyi göremiyorlar.
Evet.
Hani bunu Çetin de biliyor. Herkes biliyor. Ve o günden adam anlattım kendisine. Dedim öyle valla böyle böyle bir durum. Ya ben de <laughs> onların çocuklarıyım dedim yani. Ama dedim biz de sizin gibi günahkar bir kuluz dedim. Fakat başımızda o geçti. Vallahi adam ondan sonra bizden özür diledi. Ben tabii gönlünü aldım. Canım kardeşim dedim, bak haklısın dedim. Düşüncenden sen de haklısın. Ben de olsam aynısını düşünürdüm. E, kusura bakma aslında sen hakkını helal et. Sizin düşman sahibi olduğunuzu da bilmiyorduk. Ya bilseydik de anlatırdık derdik. Ama gerçi başta da söyle, söylemiştik. Vallahi işte falan yere gidecekti, geç kaldık. Yolda kalacağız. Yani varamayacağız. Size misafir olmaya karar verdik. Siz de kabul ettiniz. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin dedim. Böyle gönül hoşluğuyla vallahi işte böyle bizim başımızda da geçen bu. Sağ olsun adam köyün dışına kadar da bize yol eşlik etti. Tekrar her gittiğimizden helallik istedi. Birbirimizi helal ettik ve orada sarıldık birbirimize. Allah razı olsun onda da. Valla başımızda bu da geçti.
Evet.
Eyvallah.
Yani bunlar işte zaten arkadaş da şahittir.
Evet.
Arkadaşım da şaşırmıştır.
Evet, şimdi e, bundan sonra arkadaşlar yeni bir e, düzenleme getiriyorum kanala, Çetin Tatar kanalına. Bu şekilde hikayeleriniz varsa, aileden kalan dedelerden ya da sizin yaşadığınız olaylar varsa bana Güzel Dünya üç yüz on üç hesabından, Instagram hesabından ulaşabilir. E, ses kaydıyla e, WhatsApp'tan arada oradan size, size numara veririm. WhatsApp'tan bana ses atarsınız. Ben onu bir video haline getiririm. Önemli bilgileri aktarmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu e, Seyit Feyzi abimizin dedesinin e, yıkanma olayı, melekler tarafından yıkanma olayı benim e, annemin nenesi başına da geliyor. O da Ağrılıdır. Aynı şekilde vefat ediyor ve iki tane insan geliyor. Hiçbir telgraf yok, hiçbir telefon yok ve onun e, vefat haberini duyuyorlar ve öldüğü zaman da vücudu yeşil, yeşil, yeşil oluyor. Yeşil. Vücudu yeşil oluyor ve güzel kokarak ve onun ölüm haberini alıyorlar, vefat haberini ve gelip onu götürüyorlar. Şu anda o da Şehzade'ydi. Adı Şehzade'den haberin var mı?
Evet.
Onun hakkında biraz bilgi verir misin hocam?
Onu, onu da biliyorum.
Ona biraz bilgi de ver.
Rahmetli
Şehzade.
Şehzade
Evet. Şehzade hakkında bilgin yok. Ama öyle bir mesele.
var tabii. Var, o kadar fazla değil.
Duydu ama. Evet. Şimdi böyle bir mesele var.
Ya ben rahmetli babam mesela. Örneğin mesela rahmetli babam rahmet ettiği zaman e, herkes gördü, herkes şahittir. Hatta o zamanlar Ali Paşa İmamı, ismini unuttum, Allah razı olsun. Cenazeyi yıkarken perde arkasından selavat çekti. Büyük bir çığlık attı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedi. E, tabi etraftakiler e, hocam ne oldu falan. Yok bir şey dedi. Yalnız e, yardımcısı su döken arkadaşa, arkadaşla konuşurken e, bunu cenazenin etrafındaki herkes duydu. Dedi ya görmüyorsun dedi, kendi kendini çeviriyor.
Aynen öyle.
Hani zaten e,
Dedem de öyleydi.
benim dedem de öyle dedi hepsi. Dedi ben sağa çevirmek istiyorum, bak kendisi dönüyor. En son dedi ben tam onu sola çevirecekken görmedim. Elim yetişmeden kendisi döndü.
Aynen öyle.
Ha dedi orada ben biraz e, heyecana kapıldım.
Ee, şimdi ben bir e, meselelerde hep dedemin cömertliğinden bahsediyorum. E, Seyit Feyzi abimiz de tanıyor, yakından tanıyor dedemi.
Mezarı vardı kapıda da var.
E, şimdi böyle bir mesele var. E, şöyle bir mesele var. Benim dedem e, vefat ettiği zaman ben onun başındaydım. Ve hiçbir ölüm emaresi yoktu. Sanki bir derin uykudaydı.
Aynen.
Hatta son tuvalete de götürdük.
Aynen aynen. Rahmetli babam da.
Sonra Vefat ettiğini duydum. Ben evdeydim. Dedem vefat etti ve ben fakülteye geldim. <coughs> Fakültede bazı kadınların sesini duyuyorum kaybanede ve bu kaybanede şöyle bir mesele oldu. Hale Şeyh öldü. Hani Şeyh dayı öldü, Şeyh dayı öldü, ağlayanlar oldu. Ben arkama bakıyorum, hiç kimseyi görmüyorum ama ses duyuyorum. Yani bu ne iş? Sonra benim dedemin cenazesi yıkandığı zaman dedemin vücudunu gördüm ve bembeyaz ve kesinlikle bir ölüm emaresi yok. Sanki canlı gibi. Allah mertleri seviyor. İşte Nisa suresi otuz yedinci ayette diyor ya, onlar cimrilik yapar, cimriliği önerir. İşte o kafirler elem verici azapla azaplandırılır. Aslında bir kafir de cimri olanlar ve cimrilik yapanlardır. Dedem çok cömertti. Şimdi ve bir başka bir meselemiz var dedemle ilgili. Ee, ben burada anlatayım. Benim halamı bir telefon meselesi oluyor. Halamı arıyor. Halam alo diyor. Babasının sesini duyuyor. Bu bizim ailemizde olan bir durum. Seyit Feyzi abi de şahittir bu konuya.
Evet.
Ve dedem halama diyor ki üzülme diyor. Herhalde bir konuşma yapıyor. Tam içeriği bilmiyorum ama.
Diyor kimsiniz? Diyor ben. Şimdi benim e, eşim baktım telefon misafir de var. Telefonu kaldırdı. Ev telefonu tabii eski el, ev telefonu. Diyor benim ben. Baktım eşim de diyor siz kimsiniz? O da benim ben diyor. Tamam kimsin diyor. Kızım dedi ben senin baban baban. Öyle deyince eşim baktım telefon elinde titremeye başladı. Tabii rahmetli kayınbabamın vefatı da bir hafta sekiz gün falan geçmişti. Öyle deyince baktım eşim döndü dedi, baktım bağırdı dedi bak baba baba babam telefonda babam telefondan konuşuyor. Ben de dedim ya dedim abin ya da aileden biri seninle şaka maka yapıyor, espri yapıyor filan. Sonra araştırdık aileden telefon açan kimse yok. Eşim diyor ben babamın sesini tanımaz mıyım ya dedi. Zaten baştan ben babamın sesini tanıdım. E babam ölmüş. Aklıma gelmedi. Ama ses babamın sesi. E diyorum en son dedim kimsin? Babamın sesine benziyor ya dedi. Dedi benim ben kızım senin babanım baban. Ve telefonu kapatıyorum.
İşte bu olaylar e, aile içinde çokça vardır arkadaşlar. Şimdi benim ailem, ben size diyorum ya.
Örneğin babamın vefatı. Örneğin benim e, babamın vefat etmeden bir gün öncesi. Akşam saat e, bir, bir, bir buçuğa kadar onunla sohbet muhabbet ettik. Eskiden biraz rahatsızdı. Hastaneye götürdük, bir sürü ilaçları vardı. Dedim baba biraz masaj yapayım. Daima ona masaj yaptırıyordum. Yok oğlum dedi. Sağ ol dedi. Ya dedim olsun baba dedim. Yavrum dedi bak dedi kurban olam Allah'a dedi. Cenab-ı Allah bana öyle bir mükafat vermiş ki Dedi benim vücudumda dedi nasıl tereyağından kıl çeker gibi dedi bütün hastalıklarımı çekmiş almış. Dedi şu anda turp gibiyim oğlum. Dedi hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ne masaja, ne bir şeye, ne ilaç, hiçbir şeye dedi. Dedi Cenab-ı Allah bana öyle bir mükafat vermiş. Bak eşim de şahit, yanımda sohbet ediyoruz. Rahmetli anam da yanımızda. En son anam da dedi ki dedi Şeyh Hasan dedi Feyzi yolda gelmiş yorgundur dedi, izin ver. İsterse dedi gitsin istirahatına baksın. He oğlum dedi tamam dedi, kalk dedi. Yok baba dedi biraz daha oturalım. Yok yok oğlum dedi sen yorgunsun dedi. Kalk dedi yatağına git. E bizim evimiz de kapılarımız karşı karşıyadır. E, havli kapılarımız karşı karşıya. Küçük bir ufak bir köprü iki kapımızın arasındadır. Neyse valla müsaade istedik. Elini öp, elini öpmeye eğilince ben elini öpmeye eğildim. O da kulağıma fısıldadı. Dedi oğlum dedi senin uykun hafiftir dedi. Dedi ara sıra uyandığın zaman babana bu gece muvakkat ol dedi. Öyle, ha, öyle deyince ya baba dedim o, sen diyorsun maşallah Türk gibiyim.
Haberi varmış ha.
Her hiçbir şeyim kalmamış. E bir de beni korkutuyorsun değil mi? O zaman ben otur ki yok kesinlikle dedi kalk dedi. Gidip istirahatına bakacaksın. Neyse zorladı beni. Neyse hanımla beraber kalktık, elini öptük. Biz havlumuza girdik, kendi havlumuza. Eşim e, salon kapısını anahtar, anahtarlamışız tabii. Açmaya çalışırken baktım benim havli kapısı açıldı. Baktım döndüm arkama babam. Ben öyle espri olarak baba dedim bellidir dedim sen de uykun gelmiyor dedim. Gel bir çay daha yapalım beraber. Yok oğlum dedi ben gideceğim. E baba dedim oturalım bir çay. Baktım avucunda bir şey var. Baktım bana uzattı dedi oğlum al dedi. Emanetini al dedi. Baba bu ne? Al dedi oğlum. Ha baktım köstekli cep saati. Tabii zincirini de köstekini de ben ona hediye getirmiştim. Ee, Siverek'ten almıştım ona. Baba dedim acelesidir dedim. Kurban olam. Oğlum dedi benimle onun işi bitti. Dedi onun maadi doldu. Onun zamanı doldu dedi. Al dedi. Tamam baba dedim. Kurban olam. Tamam alacağım. Yavrum dedi bak oğlum dedi. Ben sana ne diyorum sen beni anlamıyorsun dedi. Benimle onun işi bitti.
Yani vefatından haberi varmış.
He.
Ha- haber vermiş.
Öyle deyince baktım benim eşim de dedi al elinde baban dedi kırma dedi al elinde. Neyse aldım elinde. Aldım dedim baba vallahi dedim sen içime kurt düşürdün. Yok dedi oğlum. Dedi Cenab-ı Allah var gam yok dedi. Sen rahat uyu dedi. Dedi ben sen babanım dedi. Ve tekrar elini öptüm. Eşim de elini öptü. Ettim etmedim oturmadı. Dedim baba gel oturalım falan. Onun neyse gitti. Gitti. O yorgunluk halimle ben de damda yatıyorum. Saat sekiz, sekiz buçuk civarları sabahı. Baktım anam geldi dedi oğlum dedi kalksana kalktım dedim. Uykum çok hafifti. O gün yorgunlukta uyanamamıştım. Dedi valla babam biraz sanki rahatsızdır. Hemen kalktım. Girdim avluya baktım babam oturmuş yastığı dizine koymuş. Dirseklerini de üstüne. Kafasını her iki avucu altına almış. Neyse baba dedim. Baktım dedi. Baba dedim. Tekrar baktım. Hı, diyor. Neyse anama döndüm. Dedim ana dedim e, ilaç milaç falan vermişsin. Yok oğlum dedi. Dedi bugün hemen hemen on beş, on beş, on altı, on yedi gündür dedi. Evde ne kadar ilaç milaçları varsa hepsini poşete koymuş. Bana verdi dedi bunları çöpe at. Demişim şey Hasan lazım lazım yok dedi hanım bunlarla işim kalmamış. Yani bunlarla işim kalmadı. Dedi on on beş gün önce dedi bütün ne ilaçları varsa oğlum dedi verdi bana hepsini çöpe attım. <clears throat> Yani dedi ilaç milaç almamış. Olay yatağını serdik. Önü kıbleye doğru. Uzattım ellerini göğsüne koydum. Kulağına eğildim. Kulağına eşedimi getirdim. Baktım o da eşed parmağını kaldırdı. Ee, Allah razı olsun bizim komşu bir tane hafız Kur'an genç vardı. Onu çağırdım. Komşumuz Kur'an okuyan bacım vardı. Hepsini topladım etrafına. Kur'an okumaya başladılar. Onlar Kur'anlarını bitirdiler. Ben de öyle ağzına hafif hafif su veriyorum, damlatıyorum pamuğuna. Sanki uykuda böyle. Bütün arka, bütün komşular, akrabalar hepsi görüyorlar. Sanki kafası, kafasını koymuşum kolumun üzerindedir. Kollarımın arasındadır. Mışıl mışıl sanki uyuyor. En son baktım gözlerini açtı, gözlerimin içine baktı.
Ha dedim baba dedim kendine geldin. Dedim kendine geldi. Baktım gözleri yarıya kadar gitti kaldı. Benim o zaman da en küçük kardeşlerimiz de askerdi. Ee, bir ay, bir ay, bir buçuk ay tezkeresine kalmıştı. Gözleri yarım kaldı. Ha, baktım en son damlayı suyu da verdim, baktım ağzından kaldı.
Allah rahmet eylesin.
Nabızlarını yokladım, baktım vücudu soğumuş. Ha, ondan sonra böyle havalar.
Allah rahmet eylesin. Ee, bu iki e, muhteşem ruh vefat ettiler. Yıllardır. Bunların ortak bir noktasını biliyorum arkadaşlar. Cömerttiler. Benim dedem çok cömertti. Ee, senin babanı da az çok hatırlıyorum.
Aynı.
O da o da cömertti. Onun bir cömertliğinden bahsedersen videoyu bitiririm.
Ee, babamın cömertliği şu idi. Ee, bütün eski insanlar, baba dostlarım hepsi bilirler. Çocukları belki yetişkin olanlar bilirler. Ölmüşlerimize rahmet, hepimizin rahmetli babam evde misafir olmadığı gece o gece aç yatardı. Hatırlıyorum ben küçükken yemek hazır, sofra hazırlandığı zaman, misafir olmadığı zaman beni komşulara gönderirdi. Oğlum e, filan kirbeye git, Hale Hacı Bekir'e git. E tabi onlar biliyordu. Ben hemen kapıyı çaldığım zaman kapıyı açıyorlardı. Ha yeğenim, yine misafir yok bu akşam. Ha vallahi dedim, dayı dedim ya da kirbe ya da amca. Ha vallahi misafir yok. <clears throat> Sofra hazırdır, babam bekliyor. Hemen ya Hacı Bekir amca ya çocuğu ya diğeri. Kalk oğlum dedi. Kalkın diyordu Halid Seyyid Hasan dedi. <laughs> Bu akşam hacı yatmaz. Hemen bir tanesi ya da iki kişi peşime düşerdi, önüme verirlerdi. Eve gelirdik, oturduk sofraya, yemeğimizi yerdik. Yaşlanmıştı da, yaşı zaten yetmiş üç yaşlarından rahmet etti, ölmüşlerimize rahmet, bin dokuz yüz doksan beşte. Bazen sofra e, anam gibi gelinleri böyle ona ayrı tabak koyduğu zaman kızardı. Hep beraber yiyeceğiz. Bazen işte diyordu ya baba işte çocuklar hani mesela gelinleri falan derdi yani çocuklar seni rahatsız ediyor ve hatta ellerini batırıyor. Aa diyordu. Sakın sakın diyordu böyle bir şey bana söylemeyin. Çocuklar da gelecek. Zaten diyordu çocuğun eli o yemeğe girmediği zaman bereketi olmaz kızım dedi. Gelinlerine söylerdi. Ha böyle. Büyüklerine büyüktü, küçüklerine küçüktü. Sohbeti hoştu.
Allah ölmüşlerimize rahmet, hepsine rahmet, ona da rahmet olsun. Hakkımızı da hoş helal olsun.
Her iki insanın da bir özelliği de böyle. Her ikisi çocuklarına bir ev bıraktılar. Başka da hiçbir şey bırakmadılar. Her şeyi dağıttılar, hayırlarına verdiler. İşte bunlar keramet ehilleriydiler.
Eyvallah.
Bunların mekanı cennet olsun. Ee, inanıyorum ki cennettedirler de. Allah'ın işine karışılmaz ama biz onların kerametlerini gördük. O da Allah'ın takdiridir. Bir tanesini bak görüyorsun ölümünden haberi var. Saatini oğluna veriyor. Bir tanesi ise dedem.
on beş gün önce ilaçların hepsini çöpe atıyor.
Evet. Ben dedem ise öldükten sonra sesler duyuldu gaybaneden ve telefonla kendi kızını arıyor ve e, üzüldüğünü anladığı zaman Allah izin veriyor. Artık nasıl aranıyorsa bu işler gariban, bu garip işler yani. Bunlar değişik olaylar.
Hastane, hastaneye gittik, e, rahmet etmişti. Hastaneye gittiğimizde e, tam rahmet ettiği dakikalarda eşim kızı kulağına çığlık atıyor. Baba, baba, baba diye. E, baba gitmiş artık, rahmet etmiş. E, artık demek o çığlıkla, o şeyle bir hafta aradan geçmedi. Telefon olayı oldu işte.
İşte mesele burada önemlidir. Tabii on iki yaşından beri rüya tabiri yapıyorum akrabalar içinde. Ee, bunlar da en ilk şahitlerimiz işte Seyit Feyzi abidir, alamdır. Ee, akrabaların birçoğudur. Tabii bu rüya tabirleri önemlidir, önemli bir ilimdir. Aile güçlü bir ailedir manevi olarak. Allah şükür olsun. Manevi güç var yani ailede. Tabii her insanın ailesinde de iyi insanlar olmuştur, kötü insanlar olmuştur.
Ben mutlaka.
Bu da normaldir. Evet arkadaşlar, böyle hikayeleriniz, enteresan tuhaf olaylarınız varsa ya da bazı ilim meselelerinde arkadaşlara destek olmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Güzel Dünya üç yüz on üç hesabına. Ve evet Feyzi abim, sen de son kelimelerini söyleyerek videomuzu kapatalım, bitirelim.
Cümle izleyici ve dinleyici arkadaşlara hepsine selam söylüyorum. Hepsinin de Cenab-ı Allah önce iman Kur'an, sonradan sağlık ve sıhhat vermesini istiyorum. Sağ olun.
Eyvallah arkadaşlar, kanala destek olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Sağ olun arkadaşlar.